Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Akvaryumlarınızı Yorumluyorum serisinin yirmi beşinci videosu. Yine beş akvaryum var. Ee, nasıl katılacağınızı her e, videonun başında ve sonunda kısaca belirtiyorum. Yine belirteyim. Ama yine e, farklı yollarda nasıl katılacağım diye soranlar, <laughs> videonun yorum kısmında da soranlar var. Onlar da hatırlatmaya devam edeceğiz. Tekrar ediyorum. akvaryum rehberi et gmail nokta com adresine bir mail atmanız yeterli. Akvaryumunuzun karşıdan çekilmiş bir fotoğrafı, adınız, soyadınız ki bu unutuluyor bazen. E, Gmail'de kullanılan garip nickler, mesela bu akvaryum burada ilk e, akvaryumda göreceksiniz. Ve akvaryumunuz hakkında kısaca bilgi, kısa bir bilgi vermeniz. Canlılar, malzemeler, akvaryum boyutları benim için yeterli. E, İlk akvaryumla başlıyoruz. E, İlk akvaryumu gönderen gördüğünüz gibi öksürük olmuş. Ee, arkadaş ismini e, mailin herhangi bir yerinde yazmıyor. O yüzden ben de e, hani kullanıcı adı gibi Gmail'de kullanıcı adı olan öksürük olarak almak durumunda kaldım. Merhaba abi, akvaryum otuz litre, elli on dokuz otuz üç, ısıtıcı Tetra elli watt, filtre Eheim Pickup kırk beş iç filtre, aydınlatma otuz santim led, bitkiler, anubias, limon, zeytin, saz, kriptokorin, kum, hagen, e, sıvı gübre kullanıyorum. üç çeşit. Tankın yaşı yeni. Balık olarak ya beta ya da ember tetra düşünüyorum. Senin fikrini merak ediyorum abi demiş. Ee, yani otuz litre fazla akıntı yaratma ihtimali olabilir o iç filtrenin. Böyle bir akvaryumda daha çok pipo tercih edilebilir. Kum hagen demişsin ama kum pek hagen değil. Karışık bir şeyler olmuş. Ee, galiba. Bitkiler e, daha çok yeni. Ya açıkçası çok e, bir, bir tık fazla giriş seviyesi görünüyor. E, ismini de bilmiyorum ben. Öksürük diyeyim. E, Gneiskaya da var. Yani yine o şey ya, e, ne kullan ne, ne balık bakayım demişsin. Ne bakılabilir buna? Yani beta desen bu Eheim'in akıntısından rahatsız olabilir. Ember tetra desen çok küçük. Yine akıntıdan rahatsız olabilir. Ee, bilemedim balık konusunda burada canlı doğuran olabilir desem onlar da etkilenirler. Yani belki de Eheim'ın bu iç filtresi o kadar da akıntı yaratmıyordur ama bunu nasıl yapabilirsin? Arka tarafı güzel e, kayalarla falan doldurarak akıntıyı kırabilirsin. Bu sayede e, mesela tek beta bakılabilir. Tek beta bir tane de Cüce vatoz ama bol sayıda e, dekor, mangrove kökü falan filan dikersen o sayede beta'da rahatsız edemez. E, cüce vatozu ve bu sayede hayatta kalabilir ve camlar en önemlisi temiz olur. E, asıl önemlisi bitkilendirme. Hani böyle her bitkiyi rastgele dikmek yerine mesela zeytin falan var. Bunlar e, limon, zeytin falan var. Bunlar önde de arkada da her yerde böyle olmaz. Bu bitkiler, uzun bitkiler arka plan, bitkiler arka plan, orta plan ve ön plan olmak üzere yani kabaca üç şekilde değerlendirilir. Sen buna pek uymamışsın. Ee, önceki videolarda da bahsettiğim gibi yine aynı şeyi tekrarlıyor durumuna düşeceğim ama bunu öneriyorum. Akvaryum nokta com'un forum kısmında akvaryum tanıtımları videoları, akvaryum tanıtımları diye bir forum ana başlığı var. Oraya girip başarılı kurulumları inceleyebilirsin. Sendeki bitkiler nerelerde değerlendirilmiş, nasıl değerlendirilmiş, tasarım nasıl yapılmış, hangi bitkiler nerelerde kullanılmış, iç filtre nasıl gizlenmiş veya bir tık üstünü istiyorsan B A D C'nin B A D C yani e, uluslararası bildiğim kadarıyla en büyük biyotop yarışması. Biyotop olması gözünü korkutmasın. Oradan tasarım e, elde edeceksin. Ben de biyotopa çok e, meraklı bir insan değilim ama e, fazla kısıtlayıcı olduğu için orada çok güzel tasarımlar var. Orada zaman geçirerek bile bir göz aşinalığı yakalayarak birebir uygulamak zorunda değilsin. Boş zamanlarında aç onları gör. Hani İngilizce çalışmak gibi. Gördükçe beynine hani o estetik anlayışı, o e, tasarım beynine yerleşecektir. Ve diğer arkadaşlar için de tabii bunu yeni başlayanlar ve tasarımda e, çok yetenekli olmadığını düşünenler için ben de çok çok iyi değilim bu konuda. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ben de tasarım, kendi tasarımlarımı beğenmiyorum açıkçası. Bunu önerebilirim. Buraya bakınca bu çıkıyor. Ama kitapların güzel görünüyor. Ee, çok teşekkür ediyorum akvaryumunu yolladığı için, yolladığın için. Umarım gönlünce olur. Ee, çok güzel akvaryumlar kurarsın sevgili <laughs> Öksürük. Akvaryum Emrah Yıldırım'a ait. Emrah Bey, acilen o arkadaki şeyi sökün. Yani <laughs> gerçekten benim de böyle bir şey vardı. Ben de bir süre tutmuştum. Ee, arka plan, o hava kabarcık falan çok kötü. Bence doğrudan beyaz duvarı görmesi daha iyi olur. Emrah Bey'in mailini okuyorum. Merhaba, ben Emrah. Akvaryumun ölçüleri boy yüz, en otuz, yükseklik kırk beş. Sanırım yüz otuz litre civarında su alıyor. Tabanda Hagen mangrove var dekor olarak. Aydınlatma T beş L E D floresan on iki watt altı bin beş yüz Kelvin kullanıyorum. Normal iki sepetli dış filtrem var. Saatte sekiz yüz litre devir yapıyor.
Sepetlerin içinde biyolojik seramik, elyaf, sünger, aktif karbon almadığım için bildiğiniz mangal kömürü var. Yani ben, ben öyle bir riske girmem. O mangal kömürünün içinde ne var? Markadan markaya bile tutmuyor. Hiç gerek yok. Yani kimyasal filtreleme bence şart değil akvaryumda. Yani kullanmak zorunda değilsiniz. Hatta geçmiş videolarda da bahsettiğim gibi zamanla kusma falan yaptığı için e, birçok şeye gerek yok. Bizim için fiziksel ve biyolojik büyük oranda yeterli. Zaten e, geçmiş videolarda da dediğim gibi kendi mantığıma göre dilim döndüğünce anlattım. O kömürü çıkartın, onun yerine lav taşı koyun. Ucuz da bir çözüm. Mayalı sistemde karbondioksiti kendim yapıyorum demiş. Bu da yani D I Y olması, kendiniz yapmanız güzel ama bu da bir takım sakıncaları olan ve çok da önerilmeyen bir yöntem. E, profesyonel sisteme geçmeniz tabii ki maliyetli ama e, bu yapacaksanız bu böyle yapmanızı öneririm. Misket gübre ve günlük bir mililitre sıvı gübre veriyorum. Hangi sıvı gübre? Yani all in one mı? O da önemli. Onu da yazmamışsınız. Bitki olarak çam, Amazon, saz, eledoha, tilki kuyruğu, gül, limon, anubias, tütün, zeytin, mos, adını bilmediğim ön plan ve su üstü bitkilerim var. Balık olarak iki lepistes on beş kadar yeni yavrusu, yedi neon tetra, iki tül vatoz, dört çöpçü, iki saya, altı karides, üç elma salyangozu mevcut. Yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Emrah Bey'e teşekkür ederim ben de. Ee, yani ne kadar zamandır akvaryum yeni kurulum gibi görünüyor. Bitkilerin boyutlarına bakıldığında. Yani aydınlatma ha, T beş kullanıyormuş. Ya evet, e, low tech görünümü var. Karbondioksit kullanmasına rağmen e, Hagen galiba kumda böyle karışık. E, nasıl söyleyeyim? Hani bu ilk başta benim akvaryumlarımda da var bu. Belli bir konsept izlenmeyip hoşuna giden şeyleri almış Emrah Bey. Üzerine kafa yorabilirsiniz. Yormalısınız da akvaryuma bakınca şöyle bir hani biraz daha aslında sığ gübre falan filan altına o bahsettiğim gibi e, Hagen'in altına lav taşı, lav kırığı falan filan değil de e, en profesyonel kurulumlarda da bunu görüyorsunuz. Besleyici bir şey lazım. Özellikle kökten beslenen bitkiler için bir besin lazım. Hagen yeterli. Zamanla tabii ki olabiliyor. Misket gübreyle desteklerseniz olabiliyor falan filan ama e, Amerikanlıların YouTube kanallarında veya diğer yabancı YouTube kanallarında da izlediğinizde dört dedikleri çamur, yani toprak, bir nevi toprak. Organik bir şey olması lazım ama bahçedeki toprağı alıp kullanmak doğru olmayabilir. Ben de o konuda biraz araştırıyorum açıkçası. E, ama işte Aquabasis Plus almıştım. Şimdi de e, Tropica'nın Plant Growth e, Substrate, e, Substrat ya da e, Tropica'nın bu yine kumun altına, Hagen'in, Silis'in, J B L Manado'nun her neyse altına serilen bu adanın da e, ada tanıtımı yapan ürünlerde de adanın da bu tarz ürünleri var. E, zemin zeminde ilk olarak o konuluyor, sonra üstüne Hagen seriliyor. Bir, bir tık pahalı ama e, kum gibi höşür höşür dökmenize gerek yok. Biraz çok bitki düşündüğünüz yerlere koyarsanız o bir tanesiyle beş litrelik bir taneyle beş altı akvaryum bile kurarsınız. Yani pahalı gibi görünse de çok da şey değil. Toprak kullanımını şimdilik önermiyorum. Bir araştırayım o konuda. Ben de bir katkıda bulunmak isterim. Doğru yönlendirme yapabilmek isterim. Evet, Emrah Bey'e de teşekkür ediyorum akvaryumu yolladığı için. Dediğim gibi arka plandan kurtulursanız çok iyi olur. Dış filtreniz nedir bilmiyorum ama dediğim gibi o sepeti de kömür yerine lav taşı kullanabilirsiniz. Ucuz yollu çözüm. Sıradaki akvaryum Necayip Muhtaroğlu'na ait. Merhabalar, ben Necayip Muhtaroğlu. Tank ölçüleri yüz seksen altmış altmış. Arka cam baca nedeniyle yüz yirmi santimden sonra daralıyor. Hmm. Sipariş akvaryum. Çok güzel. Ee, alt samp yüz kırk beş kırk beş ölçülerinde. Biyolojik sünger, elyaf, antifosfat, Serasporax, Serasporax algovek, Bacterium Bek, Eheim substrat, Sera karbon, kedi kumu, iri lav taşları var. Ee, taban malzemeleri J B L Aquabasis Pro, Plus olmasın o. Vitasent profesyonel bitki dere kumu ve misket gübre ile desteklendi. Karbondioksit saniyede bir damla ile alt sampa veriliyor. Oradan da ana tanka geçiyor. iki adet yüz santimlik dark blue ve soğuk beyaz S M D L E D var ve bir adet de özel mercekli kırmızı, mavi ve beyaz şiddeti kontrollü S M D L E D var. Toplamda yüz on beş watt. Zeytin, Sessilis, Sessiflora, Ludwigia ovalis, Rotala, Limon, Amazonicus ve dev sazlar mevcut. Ayrıca mini anubiaslar da var. Bu nanapeti olabilir veya normal boyda olabilir. Barteri.
Bir adet yati kökü, bir adet mangrove. Balıklara gelince on üç adet damızlık diskus, on iki adet damızlık altı platinyum melek balığı var. on adet de albino çöpçü balığı vardır. Buna ilaveten beş adet iri elma salyangozuyla Helene katil salyangoz bulunmaktadır. Başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ederim. Necayip Bey'e ben teşekkür ediyorum. Böyle güzel, başarılı bir kurulumu bizimle paylaştığı için. Açıkçası şu an meraktayım. Yani ne kadar süredir akvaryum faal. Balıklar bir defa oldukça sağlıklı görünüyor. Öyle e, diskuslar strese girmiş gibi değil. Meleklerde, melek de kullanılıyor. Bunun da başarılı örnekleri var. Açıkçası kendi adıma böyle bir topa girer miyim? Girmem. <laughs> Büyük risk yani. Ama e, doğru yaparsanız da doğru kurulumla doğru sonuçlar, başarılı sonuçlar alırsınız. Yani çok güzel. Özellikle bitkide kum olur mu, diskusta kum olur mu, diskusta bitki olur mu falan filan diyenler buna bakabilir. Ya bu kadar e, sıcaklığı demek ki biraz Necayip Bey aslında birkaç husus var. Onları yorum kısmında belirtirse sevinirim. Akvaryumun yaşı kaç, kaç haftalık, kaç aylık, kaç yıllık? Bir sıcaklık kaç derece? E, bitkiler, bitkileri saymışsınız. Sıcaklık önemli yani. Bu bitkiler otuz derecede yaşamaz. Muhtemelen düşürdü ama e, acclimate etti yani hani e, diskusları da buna alıştırmış e, kademeli olarak bu sıcaklığa. Bu da çok önemli. Melekler zaten çok güzel görünüyor. Vallahi çok başarılı bir örnek. E, isteyenler varsa bence o kısmı başa sarıp bir daha dinlesin. Nasıl, zemin nasıl oluşmuş. Mesela iç fil-, dış filtre sıralaması da oldukça zengin malzemeler. Onları da duyup durdurup videoyu Google'dan aratıp e, malzeme önerisi alabilirsiniz. Sadece kedi kumu kullandım demiş. O e, videolarda da var. O, o malzeme kusma yapabiliyor. Ben on, onlardan biraz korkuyorum açıkçası. Çok şart değil. Onun yerine yine lav taşı koyabilirsiniz. Necayip Bey de koymuş. Çok güzel bir akvaryum, çok güzel bir görüntü. Sipariş bir akvaryum. E, elinize sağlık Necayip Bey. E, akvaryumunuzu bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Buradaki akvaryum Ahmet Başnak'a ait. Çok güzel bir akvaryum. Çok güzel, böyle sade e, bir görüntü. Gerçi sade demek doğru olmayabilir. Şık bir görüntü diyelim. E, merhaba, tankım kırk beş küp şeklinde. kırk beş çarpı üç ve on milimetre. Fluval iki yüz üç, içerisinde elyaf, biyosünger, Sera Crystal Clear, Seachem Matrix ve Dolphin, Dolphin Zeolit var. Kedi kumu deminki. E, aydınlatma altı saat açık, dört saat mola ve altı saat açık şeklinde on iki saat. Hmm.
Yosun tutmaması, bakalım nasıl yosun tutmuyor. otuz altı watt Power L E D, potasyum, fosfat, azot ve demir gübreleri kullanıyorum. Tabanda Eurostar Aqua Clay ve Dennerle Scaper Soil kullandım. Çöl kütüğü, yati ve granit kayası dekor olarak kullanıldı. Zeminde e, Glossostigma elatinoides ve az miktarda E. parvula var. Zeytin, tilki kuyruğu, Bacopa monnieri, Rotala wallichii ve Alternanthera lilacina kullandım. Yüzeyde altı yedi kök pistia mevcut. Karides akvaryumu olarak hazırlık yapıyorum. Salyangozlara hızlı bir çözüm olması için bir adet botya var. Botia. Ay sonunda karideslerle yer değişecekler. Bir adet de cüce vatozum var. Takipteyim. Başarılar. İyi günler. Ahmet Başnak. Ahmet Bey teşekkür ederim. Çok güzel bir görüntü. Aydınlatma nedir? Power L E D mi o yukarıdaki? Ha, pardon, o ekstra bir gece lambası daha var. Yukarıdakiler Power L E D görüyorsunuz. Ee, güzel bir görüntü. Öncelikle kırk beş küp kesinlikle izlenesi ve akvaryum. Ee, mesela pistiyalar çok güzel kök salmış. Burada acayip böyle canlı doğuran yavrusu yaşar, saklanır. Tırtıklar beslenir. Zemin de bitki için oldukça uygun. Aqua Clay, ben bu Manado'nun, J B L Manado'nun irisi diyebiliriz. Eskiden çok yaygındı, artık pek görmüyorum Aqua Clay'i. Belki benim olduğum yerlerde, akvaryumcularda denk gelmiyor. Kayalar var, e, tasarım. Zeminde de güzel bir zemin bitkisi ama anladığım kadarıyla yeni bir kurulum. Biraz zaman verip beklemek lazım. E, böyle akvaryumlarda mesela karbondioksit de yok galiba. Umarım başarılı olur. Çok güzel bir görüntü. E, karides gelecekse karides de yakışır açıkçası. Cüce vatoz da e, olabilir. Olmayabilir, bilemiyorum. Çok güzel bir görüntü. L E D'lerin farklı tonları da pistiyaların köklerine yansımış. Böyle bir hafiften bir gece kulübü havası da var. Ahmet Bey'e akvaryumu bizimle paylaştığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Veysel Karani Deniz'e ait. Veysel Bey'in mailini okuyorum. Kolay gelsin. bir metre uzunluk, kırk santim yükseklik, otuz santim genişliği olan bir akvaryuma sahibiz. Filtrasyon olarak Xiaolong X L F yüz yetmiş, yüz yetmiş, bin üç yüz litre bölü saat debisi var. Regen, Regent dokuz bin beş yüz hava motoru ve pipo filtre. Ek olarak hava taşı var. dokuz adet on on sekiz santim arası Japon balığı ve yirmi yedi santim boyunda bir vatoz var. Önceden ciklet olduğu için silis kum almıştık ve hala onu kullanıyoruz. Tek şikayetimiz suyun çoğu zaman bulanık, puslu olması. Sebebini tam çözemedik. Balık yükü fazla olduğu içindir. Ayrıca bu bahsettiğim ekipmanları akvaryuma daha yeni koyduk. Bu kadar fazla şekilde çalışmaları bir sorun oluşturur mu? Buna da bir cevap bekliyoruz. Üniversite öğrencisiyiz ve uygun fiyatlarda tavsiyelerin olursa bizi çok mutlu eder. Şimdiden teşekkürler, başarılar dilerim. Teşekkür ederim Veysel. Nereden başlasam, nasıl anlatsam? Şimdi şöyle bir durum var. Zevk meselesi. Akvaryum kesinlikle buna size kimse şu balığı besleyin, bu balığı beslemeyin diyemez. Sadece öneriler verir. Siz de bana bu yüzden göndermişsiniz. Japon balığını seviyorsanız ki bu Japon ne, halı saha, bu akvaryum biraz halı saha akvaryumu. Hani o kenarda halı sahaya gittiğinizde gördüğünüz malzeme de o, balıklar da o. Hani tamamen e, subjektif bir yorum, kişisel bir yorum yapıyorum. E, estetikten yoksun bir akvaryum. Neden? E, bir canlı istikrar yok. Yani iç filtre, pipo filtre, e, dekor yok. Olanlar da çok hani çok çok giriş seviyesi. E, daha önemlisi su bulanık demişsin. İleride çok daha büyük sıkıntılara sebep olabilir. E, balık yükü çok fazla. yüz kırk otuz, bir metre, kırk santim, otuz santim. dört kere üç on iki, akvaryum yüz yirmi litre. yüz yirmi litreye bu kadar Japon, bu kadar büyük Japon koyamazsın. Vatoz yirmi yedi santim boyunda vatoz. Yani bu gerçekten halı sahada olur yirmi yedi santimlik vatoz. Ya da böyle alışveriş merkezi akvaryumu, hani büyük balık olsun herkes görsün. Sevgili Veysel, yani e, silis olabilir. Siliste sıkıntı yok. E, Japonlar da gerçi sürekli ağzıyla karıştırır. Bulanıklığın sebeplerinden biri de bu olabilir ama e, bir amonyak e, veya nitrat patlamasında habercisi de olabilir. E, en azından tabii ki e, balıklarını öncelikle elden çıkarmanı öneriyorum ama çıkarana kadar bu kadar çok filtre. Yani dış filtre var galiba. Yok, o iç filtre sanki. İç filtre o. Dış filtre de yok. Neyse, bu kadar e, filtre, iki filtre de çalışsın. Pipo filtre ve büyük pipo ve büyük pipo seni e, kurtarıyor açıkçası bu akvaryumu. Yoksa bu o iç filtre yani hiçbir işe yaramaz. Çok daha önce patlardı akvaryum. E, amonyak patlaması olurdu. Hmm, dediğim gibi balık yükün çok fazla. Yani Japon bakacaksan da burada o vatozu da gönder. Bu hacimde böyle bu Japonlardan dört beş tane tut, kalanı yolla ve bir dış filtre edin. Öğrencim demişsin. Bir de yine buraya da değineyim.
Ee, öğrencilikte ben de öğrenciydim. Bütçeler çok kısıtlı oluyor, farkındayım. Ama o zaman şöyle yapardım ben. Ben küçük akvaryumlarda küçük balıklar bakardım. Dediğim gibi balık yükün çok fazla, yakında ölümler başlayabilir. Ee, görsel olarak da videonun başında söylediğim gibi akvaryum tanıtımlarına girmeni öneririm akvaryum nokta com'da. Bu litrede mesela karışık bir canlı doğuran olabilir. Tetralardan oluşan bir şey olabilir. Önceki videoda hmm, mavi gözler yaptım. Onların akraba, onlarla komşu olan rainbow'lar olabilir. Güney Amerika olabilir. Bu tarz bir şey düşünebilirsin ama küçük balıklar almalısın. Eğer dış filtre alamıyorsan küçük balıklar almalısın bu ekipmana. Yani ya da dediğim gibi dört beş tane olsun akvaryumda Japon'un, kalanları yolla. Yorum olarak da yazabilirsin. Hani şu şu olur mu falan. Dilim döndüğünce cevaplarım. Akvaryum nokta com'da başlık açabilirsin. Bir yere gönderdik akvaryum, saçma sapan konuştu, doğru mu arkadaşlar diye başlık da açabilirsin. <laughs> Evet, Veysel'e de değer verdiği ve fikrimi sorduğu için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünce olur. Umarım e, binlerce liralık kurumlar yapabilir. Çok güzel kurumlar yapar. Onları da yollar, inceleriz. Veysel'e çok teşekkür ederim. Evet, e, videonun başında nasıl ulaşılacağını, nasıl akvaryumlarınızı bana ulaştırabileceğinizi açıkladım. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. E, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.